Kanka benim telefonum sen...
Allah!
Seni yerim yerim yerim. Mermeri çatlattım be. Nereye balım?
Tuvalete.
Oha benim şarkım.
Hayır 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 hayır. hayır.
Oğlum arabanın arasını Ya.
tamam.
Prensesimi bulacağım. Hayır. Bu da değil. Prensesimi buldum.
Sizi işe alamam, üzgünüm. İngilizceniz yeterli değil.
Ne? Fuck me.
Yağmurlu havalarda kitap okuyan erkekler çok karizmatik.
Sikerim karizmasını ha.
Hadi beyler kalkalım, herkes çıkarken bir şey alsın ha.
I'm shot man. I'm fucking shot. Need help. Anybody hear me? Patates soğan, patates soğan. Maalesef üç ay ömrünüz kaldı.
Hocam biz yabancı değiliz, yap bir şeyler. Biz sana daha çok geleceğiz.
Başkanım kusura bakmayın, çocuklar benden habersiz icat etmişler. Ben bilmiyorum tik mi? Bana tiki kaldırın diyor. Yengeyle kavga etmişler. Abi biz neden uçağın ortasına oturttular ya?
Sence?
Bülent abi dizi bu akşam başlıyormuş, hayırlı olsun.
Boş ver oğlum diziyi. Verdi mi kiloları? <laughs>
Ertan abi koş, New York borsası düşüşe geçmiş.
Oğlum sen ne diyorsun amına koyayım? Bittim ben bittim amına.
Az dök.
Bırak şunu ya. Şeker atma.
Örgüt müsünüz lan başıma siz? Yaklaşmayın keserim çocuğu.
Bırak çocuğu.
Sen kimsin lan?
Süpermen.
Ha bokunu yiyeyim, bırakma yer bu beni.
Kızlar siz dördünüz, biz ikimiz.
Hayır abi çok güçlü oldular ya. Çok... Kartal ne tarafta?
Şuradan galiba ya.
Aa, Vine fenomenleri. Para kazanıyor musunuz Vine'dan?
Sence?
Doğa Bey.
Benim.
Hastayı kaybettik.
Nasıl olur?
Vallahi her tarafa baktım yok, yer yarıldı içine girdi amına.
Kanka gel kar topu oynayalım.
Bu havada kartopu mu oynanır ya?
Yazın plajda oynarız o zaman amına kodum.
Ne bakıyorsun lan?
Vurdurtma lan kendini.
beş dakika sonra. Abi bir ara verin döversiniz yine.
Bir sigara içeyim abi.
Sizden bir yıldız yaratacağım.
Ama Kemal Bey bir yanlışlık olmasın, biz doğadan yedi tane çıkar diye bekliyorduk.
Seni bitiririm oğlum.
Amma uzattın ha.
Sen istedin. Kanka seni Snap'ten ekledim, kabul etsene.
Burcu bir iki üç mü?
Yok, Cilveli Güzel otuz dört. Kodun. Sıkı Denizciğim en sevdiğin hayvan hangisi?
Sen!
<laughs> Yerler kaymıyor ya.
Hayır! Bir çığ yakaladınız şu an.
Kayıyormuş lan.
Sus daha son.
Şş, senin kızla neden ayrıldınız lan?
Çok dik kafalıymışım falan filan be abi.
Ya ne alakası var oğlum ya.
Meriç çabuk hazırlan, kızlar bekliyor.
Abi bavullar karışmış olabilir mi?
Yok be oğlum, hazırım ben. Kızlar formunuzu nasıl koruyorsunuz ya?
Fast food'u kes. Abur cubur yemeyeceksin.
on dakika sonra. Lan! Doğa! Hayal ettiğim. Aslında olan.
Toplayın lan şuraları. İstanbul'un en ağır abileri geliyor hadi. Abilerim hoş geldiniz, buyurun.
Hoş bulduk, eyvallah.
Hayır, milletin amacı televizyona çıkmak, sen televizyondan çıkıyorsun, ben onu anlamadım ki.
Yani okuyacağız Fatiha'ya gideceksin ha. Burcu Yüksel.
Evet benim.
Obey beresi takmadım belirlendi.
Bizimle merkeze geliyorsun.
Bir saniye.
Murat sen bu kavga olayını biraz abarttın mı?
Yok be oğlum, ne alakası var? Silah mı götürdük?
Kimseyi tanımadım ben. Kardeş bismillahirrahmanirrahim ya. Abi araya kaynayalım ya.
Ya sen ne cin göz adamsın ya.
Abi ne alakası var ya? Buyurun memur bey.
Alkol var mı?
Yok, yirmi ikiden sonra satmıyoruz. Kusura bakma. Seni yerim, çok tatlısın.
Yesene.
Gerçekten mi? Bugün de doyduk çok şükür ya. Bu hanginizin? Serkan, Aytunç, Emre. Hepiniz mi lan?
Doğa hani fast food yemiyordun sen?
Ne fast food'u bir saatte geldi anasını satayım. Serkan bunu unutma.
Senin de kapının arkasında montun var.
Boxer'ım o benim. Aman Allah'ım biz ne yaptık? Bütün polisler peşimizde.
Ne amına koyayım, O G S'den kaçak geçtik ya, F B I de peşimizdedir. Sür Meksika'ya.
Bütün mallar gümrüğe takıldı. Size neden para veriyorum ya? Alın. Alın şu kediyi ya. Tatilden dönüş keyfi. Ananızı görürsünüz diye söyledim abi.
Ne yapıyorsun lan? Zaman makinesini buldum oğlum.
Hadi lan, nasıl çalışıyor?
Bak böyle.
Doğacığım bu erkek mi?
Aynen aynen.
E sen nesin o zaman? Seni yerim minnoş. Allah belanı.
Çiçeğiniz vardı. Ali Bey. Ayhan abi çok büyük hayranım. Bir fotoğraf çekilebilir miyiz ya?
Hakikaten büyütmüşüm lan.
Sen de mi abi? Bu gece kızlar bizi bekler. <laughs> üç saat sonra.
Ya neresin çekil be?
Akşam. Hakan, bu Paris'teki kulenin adı neydi?
Eyfel bebişim.
Maaş yetmiyor ya.
Ne kadar alıyorsun ki?
İki buçukta bahşişlerle bir buçuk oluyor.
Nasıl ya?
Bahşiş bırakmayı seviyorum ben. Aslı. Ne yazmış? We don't care. Ha. Manalı. Dur laklıyım. Bodrum'a giderken hayal ettiğim. Aslında olan.
Buyurun, ne alırdınız?
Beş dürüm, iki lahmacun, orta üç tane ondan getiririz. Bir de keşkül. Ne var? Tırrık diyetteyiz.
Ben bir şeyler almaya gidiyorum.
Ay kız tam mikro.
Evet evet kaç.
Ne oldu? Ne oldu? Tek dostumsun lan.
Hiç kopmayalım kardeşim.
Benim o. A R S'ye destek olalım derken ki olamadık. Su savaşından başka bir şey olmadı. Dünya su rezervlerini yarıya indirdik. Sorsan zekiyiz.
Yerim yerim.
Aslan aslan.
Kuzucuk kuzucuk.
E basıyorum basıyorum netlemiyor bu.
Abi bu benim vine'ım ya.
Ha?
Halil bir de havuz yaptık mı tamam.
Oğlum yüzme biliyor musun?
<laughs> Ayıpsın be.
Ulan bir kırk suda boğulur mu ben doktor yok mu?
Abi bu bayram bir yere kaçma, seni kesiyoruz. İnsan kesilir mi ya?
Bayramınız mübarek olsun. Artık bu düzene bir dur demeliyiz. Düzenleyin diyorum yani buraları. Annem kızıyor benim ya. Efendim aşkım, bayramda Çeşme'ye mi gidelim? Çok kalabalık olur ya. Kumburgaz güzel diyorlar bayramda, cıvıl cıvıl. Sana aşığım Siri.
Ah, beni şımartıyorsun.
Taksi.
E durmadı.
Oğlum damsız mı almıyorlar acaba ya? Abi gemide parti var, gençler kopuyor.
Gidelim.
Hadi fotoğrafımızı çek.
Çekiyorum.
Üf, Doğa çekememişsin.
Ay öyle mi? Özür dilerim Adriana. Pardon, bunun kırk yedisi var mı acaba? Aman kısmetim kaçmasın korkusuyla erkeklerle çekildiği her fotoğrafın altında canım kardeşim etiketi yapan kız gerizekalı.
üç yüz bin dolar.
Beni parayla kandıramazsın.
Bir buçuk İskender.
İki olsun. Hadi gidelim, acıktım, acıktım.
O şişman kim lan?
Hocam ben de oynuyorum filmde.
Çık lan oradan.
Doğa Konakoğlu.
Ben kuzeniyim ya, o, o değilim. Oğlum sen benim kızımı kesiyorsun. Ee. Ha, o zaman ben yanlış anladım. Bir şeyler içer misin? Alayım getir. Gençliği. Oğlum Metallica geliyormuş. Oh yeah. <laughs> Düğünü.
Abi sen yarışmadan nasıl eğlendin ya?
Oğlum sorma ya. Tarih sordular.
Abi sen sözelcisin. Ne sordular?
En son ne zaman seviştin?
Abi senin diyetin belli. Tatlıyı pastayı kes, filinta gibisin.
Oğlum benim tatlıyla aram yok zaten. Yaparım, sıkıntı değil yani.
Allah be. Lady Gaga sahnede soyunmuş oğlum.
Oğlum abaza mısın ya? Oh my god, come on. How's your kid Can? Allah'ım gel kız gel. Bak burası Yaşar'ın odası. Güzel araba.
Seninkisi değil.
Memur bey çok şekersiniz. Yerim sizi ham. Polis mi olmuş o? Polis mi? Seda geldi mi bugün ofise?
Yo.
Burnuma kötü kokular geliyor.
Osurdum, koktu mu o kadar?
Doğa beraber bir ön çekelim mi?
Efendim?
Win win.
Ne?
Ba Bayfi.
Hayal ettiğim. Aslında olan. Abi geçmiş olsun. Kaza yapmışsın. Nasıl oldu?
Ne sporu ya? Ben kilolarımla barışığım oğlum.
Doğa patatesini alabilir miyim?
Al al canım.
Abi alıyorum.
Sabahtan beri camda gocuk giymiş penguen gibi kar bekliyorum ya. Vicdansızlar kandırdınız lan yine. No. Elif, Ahmet. Arkadaşsınız. Hadi öpüşün barışın abi. Salak. Seda koş, bir şey buldum. Allah. on dördüncü yüzyıldan kalma bina. İlk değilmişiz. Alo, Nihat Hoca ile görüşecektim. Nihat Hatipoğlu. Hocam merhaba, bir sorum olacaktı. Hocam kalan on bir ay ne yapıyorsunuz? <laughs> Anne sesin gelmiyor. Dur dur, Ç- çeken bir yere geçiyorum, dur. Heh, şimdi çekiyor anne. Serkan şunu açar mısın ya? Ya sen ne bakıyorsun?
Doğa var mı mesaj özelliği?
Really nigga?
Fuck you.
Ne istiyorsunuz benden?
It's a spider went up the water spout. Hey!
It's a spider.
Yaksana abi sigaraya.
Yok ben kullanmıyorum ya.
Lan ilk sen öleceksin sanki.
Efendim anneciğim. Tamam. Yok anne açmıyorum zaten. Aynen aynen. Ben de seni öpüyorum anne, bye bye. Neredesin aşkım? Buradayım aşkım. Yani şey...
Zayıflamak için yeşilliği keseceksin oğlum.
Ne alaka abi ya?
Lan zayıflasa inekler zayıflardı. Öküz.
Fark yaratan bir tarz olsun Mustafa.
Aklımda çok güzel bir şey var.
Kanka senin spor nasıl gidiyor?
Abi çok yoruluyorum ya. Saunadan sonra iyi geliyor hocam. Oğlum arabaya yeni müzik sistemi yaptırdım
Çok güzel be oğlum.
Dolapta pastam var, isteyen yiyebilir.
Oğlum sağlığın için üç beyazdan uzak duracaksın.
Abi ben zaten beyaz şov izlemiyorum ki. Ölmüş.
Gülümse.
Oğlum koyma ya, çok şişman çıkmışım.
Doğru kanka, kamera sana haksızlık yapmış. Normalde çubuk gibi adamsın.
Teşekkürler. seksen dokuz Bağcılar. Değil mi? Güngören hesabı.
Abi benim amacı olduğumu belli, çok belli oluyor mu ya?
Yok bu oğlum, nereden çıkartıyorsun böyle şeyleri ya? Acımasız herif.
Her tarafını ısırmış.
Tipik bir nefis kenarı vakası.
Normalde kenarlarını bırakırlar.
Onur arıyor, babamı çok özledim diyor.
Benim öyle bir oğlum yok.
E, benim de yok.
Yanlış numaradır, kapa.
Kapatıyorum.
Doğa Konakoğlu sen misin?
Evet benim.
Ay oymuşum, bayanlarınızı çok seviyoruz.
Arkadaşlar kadınlara yüz vermeyin. Maç olun. Sizin dediğiniz olsun.
Doğa neredesin?
G- geliyorum kurabiyem. En sevmediğim şey şoförün yanında uyumak. Adamla konuşacaksın ki yola baksın.
Kalk kalk geldik.
Abi sen kilo mu verdin?
Ha belki biraz ver.
Yok lan sen değil. Abi diyet falan mı yaptın?
Yok lan ne diyeti?
Neden olmasın abi? Abi benim dediğim şeyleri dinlemiyor bir kere.
Doğa evlat olsan sevilmez.
Yani evladınım zaten.
İşte ben de onu diyorum ya, anla beni.
Suzan abla sigarayı bırakmışsın.
Evet, tütüne başladım.
Artık İstanbul'un kralı benim Bekir. Anladın mı?
Abi gözlükler imit mi?
Yok lan, Dubai'den aldım. Faturası nerede? Abim Kadıköy'de mi buluşuyoruz? Yok be abi, ne konumu ya? Ben bulurum, beş dakika oradayım. Abi ben geldim, ağaç falan var. Siz tam neredesiniz? Ne ayaksın lan sen?
Sağ.
<laughs> Ama ben sol zannettim onu. Hayal ettiğim. Aslında olan. Yüzde kaç? otuz sekiz. otuz altı. Ver müziği. Üzerine ne var? Jartiyer mi? Kırmızı mı?
Jartiyer mi? Var mı? Çıplak mı?
Aa, sizin oğlunuz mu? Çok tatlı. Yerim ben onu. Annesi gittikten sonra. Dokunma ona.
Bertolucci'nin son filmini izledin mi?
Enfes bir sanat filmi.
Last One bir Dracula da çok iyi. <laughs> Kralı gelse her şeyi elinden alamaz. Kız bana yanık oğlum. Abi ben lezbiyenim, ne işim olur karı kızla benim, yapmayın Allah. Abi kimseyi görmedim ben senden daha güzel. Ya ben sizi nereden tanıyorum?
Ulan İstanbul.
Yok yok, Jurassic Park'ta mı gördüm?
Halil'le Doğa arasındaki fark.
Bugün üzerimde bir ağırlık var ya.
Doğa kardeş çok dertliyim, bırak uçsun notalar.
Hayır Ebru. Mutluluğu artık başka yerlerde arayacağım. Şaka. Bir zamanlar fakir ama gururlu bir genç vardı.
Beyefendi, almayacaksanız meşgul etmeyin lütfen.
Ben... Normal zamanda.
Abi ne haber?
Vize zamanında. Ay yerim şekerpare, notları neredeymiş?
Oo Doğa abi gelsene ya.
Abi gelsene ya.
Dur geliyorum. Haydi bismillah. Aytunç ya, mutfakta benim hamburgerim var, getirir misin kardeş?
Getireyim, nerede?
Ben alırım, ben alırım. Ben alırım. Aa sen saçını hep fönle mi yapıyordun?
Evet abi.
Ha, o yüzden bok gibi.
Kardeşim maça gelmiyor musun?
Abi çocuk musunuz ya? Biz Emre'yle semtteyiz. Çocuk bunlar ya.
Çocuklar ya, yemin ediyorum çocuk.
Ben bir sigara içerim.
Hayır.
Beyefendi ne alırdınız? Sen bana bir moka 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 çiko mokoko ver.
Allah'ını seviyorsan çay getir. Allah'ını seviyorsan. Aşağıda beni bekleyin. Dünyalar abi.
Abi niye bizi tenha tenha yollardan götürüyorsun, sikeceksin mi? He sikeceğim, ne olacak?
Şansıma sokayım ya.
Ha Kemal abi ne oldu? Hatta mı gideceğiz? Tamam. Aykut, Ceren, hepiniz teknolojinin esiri olmuşsunuz be. Yazık. Bülent Başkan dardayız, yardımına ihtiyacım var be abim.
Çözeriz koçum. Biz de yerine göre sert adamız yani. Sıkıntı yapma.
Doğa seni dayın aradı.
Hangi dayım lan?
İstanbul'dayım.
Meriç, Twitter'ı kapamışlar. Meriç, Facebook'u kapadılar. Ya kardeş.
Beni nasıl aldatırsın hem de bir erkekle?
Aşkım açıklayabilirim, kız gibi çocuk ya.
Abi ne kız gibisi ya, ne diyorsun sen ya?
Abi bir arabamız olsa vış vış vış. Açılmıyor ya.
<laughs> Oğlum elindekine bak, kaç yaşında adamsın.
Açsana şunu.
Oha!
Abi tofi yer misin?
Sağ ol canım ya, diyetteyim. Meriç? Evet benim. Tabii tabii.
Bir daha bana FaceTime gelirsen bıçaklarım olsun.
Hesap. Meriç bak, toplantıda sorular sor, pasif olma, tamam mı?
Abi rahat ol, bana bırak. Buranın kirası ne kadar?
Efendim?
<laughs> Yani... Oğlum dur lan, daha yeni çıktım ben.
Doğa, kannst du nur die Buch geben?
Hemen nein, das Buch, das Buch. Scheiße Türkiye. Yerim seni, yerim ya.
Ya Doğa ne yaptın?
Oğlum gel bize gidelim.
Oğlum giyecek bir şeyim yok, gelmeyeyim lan.
Ben veririm olmadı.
Beyler Doğa. Merhaba abi.
Sağ ol.
Abi yarım saat önce çıksan patron bir şey der mi?
Ben hallederim koçum, rahat ol.
Çıktım ben abi.
İşim var, babamı tanımam dedi. Haklısınız Mehmet Bey.
Bakkala gidiyorum, bir şey isteyen var mı?
Seda ya bana çikolata, kedi, kilo, on, çorap, süt, konfle, kağıt alır mısın? Al bunları.
Abi siz Burcu'yla niye ayrıldınız?
Aptal aptal şeyler yok, kız gibiymişim de şeymişim de. Ne alakası var? Ya küçükken hangimiz sümüklü böcekleri götümüze sokmadık ya? Sokmayanlar var demek ki.
Ya Doğa sıçıp sıçıp sifonu çekmiyorsun ya.
Bir şeyi ona ben söyledim abi, anladın mı? Ama o anlamıyor. Ben şey yap.
O kardeşim.
Vay Halil. Gel gel içeri. Abi almıyorsun.
Abi bir dakika Doğa. Doğa.
Sandığım. Aslında olan. No, don't do this. No. Müzik stüdyosu. Tipini siktiğim ne oldu? Abi ben bana değer vermem. Vereni de sevmem. Ölümlü dünya ya. Oğlum burası mı çizmiş lan bu?
Sizin ev neredeydi abi?
Beyoğlu.
Harika. Tam nerede?
Aşağısında.
Nerede?
Aşağıda o. Aşağı. Kasımpaşa lan.
Çık içinden iblis.
Çocuğu yok adam.
Böyle bir şey görmedim.
Seni amına koyayım.
Güzel ağlar çirkin.
Doğa bu şarkıyı kim söylüyordu?
Ece Gürsel ya.
Bırak o söylesin o zaman.
Ercan abi ben bunu yemedim ya. Vallahi ağzımı değdirmedim. Yer misin abi? Abi ye vallahi ziyan olmasın ya. Ha? Abi şaka maka sen de yolu uzattın ha.
Sana mı uzatsaydım lan tombik? İn lan aşağı.
Beyler ben babaanneme bir yemeğe inip geliyorum.
Oğlum yine çok kaçırdım ya.
Doğa benim Snickers'ımı sen mi yedin?
Ya Emre siktir git, saçma sapan konuşma. Benim sinirim... Senin ne işin var senin? <laughs> Oğlum git şu ağzını bunu temizle, çocuk gibisin lan. <laughs>
Doğa açar mısın?
Geliyorum. <laughs> Açıyorum şimdi. Büyüyünce ne olacaksın bakayım? Aa ne güzelmiş matara. Hadi oyuncaklarını kap gel.
Oğlum neredeydin ya?
Yarın için kahvaltılık aldım.
Nerede lan?
Aşağıda indiriyorlar.
Doğa ne güzel kokuyorsun.
Ben mi? Evet teşekkürler. Kendi kokum bu. Doğal kokum. <laughs> Ya en son dedim ki o telefonu alıp.
O yaptığın telefon taklidi miydi? Hesap lütfen.
Ya hayatım önümü göremiyorum.
Farları yaksana bebeğim.
Çocuğumun babası zekaya bak ya.
Annemi tutturmuş bugün Doğa sende bir değişiklik var diyor. <laughs> Allah'ım yarabbim ilahi kadın. Ne alakası var ya. Kardeşim yanlış adama çattın sen. Elinden aldıracağım lan seni. Görürsün. Ha çok görürsün sen. Görürsün.
Arabaya bak. Kurmalı kol. Varoş. Ezik.
Yalan ye.
Ye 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 ye.
Vallahi yemem.
Oğlum ye lan.
Abi ben bıraktım artık o kızı.
Oğlum yap, kızın sana ihtiyacı var.
Haklısın. Ben gidiyorum Doğa.
Abi kim açtı bu hayvan gibi müziği ya? Biraz daha açsanıza sesi ya. Arkadaşlar hepinizin huzurlu bir yıl geçirin.
Barış elçisi misin lan sen tombik? Milletin huzuru sana mı kaldı?
Arabada su var mı ya?
Yok be abi, susadın mı?
Yok ya, abdest falan alırım diye düşündüm.
Şiştim be.
Ben de bitiremedim ya. İnsan evladı nasıl bitirsin bunu? Seni mahvedeceğim. Olanların hepsini Elif'e anlatacağım.
Emin misin?
Lanet olası. Ya ben de geniş araba hastalığı var Meriç. Minik araba da yapamıyorum. Meriç bir elini uzat da çıkayım şuradan ya.
Beş kızla oturuyor, benim de orada olmamı istiyor. Saçmalık değil mi? Haksız mıyım?
Saçmalık. Benim de orada olmam lazım çünkü yani.
Hayvanlığa bak abi ya. Yiyip yiyip benim masaya bırakıyorlar.
Onu ben yedim.
Abim afiyet olsun, bir çay içer miyiz?
Ya bu site açılmıyor.
Nasıl açılmıyor ya?
Ha böyle yapınca açılmıyor. Nasıl açılmıyor? Site açılmıyor işte. Normal açılmıyor. Yok ben yakışıklı değilmişim. Daha iyilerine layıkmışsın. Lan şimdi sanki Jack Sparrow'la çıkıyor.
Ya canım mandalina çıktı. Şuradan bir iki tane mandalina alalım mı abi ya?
Haftaya çarşamba perşembeye kadar dönüş yapar.
Seninle alakalı değil değil. Anası ettiğin olduktan sonra sıkıntı. Çıkartmadıktan sonra hiçbir şey yaramaz.
yüz elli kilo adamsın, dinlediğin şarkıya bak be.
Abi iyilik yapacaksan çaktırmadan yapacaksın. Meriç benden borç para istemiştin ya, al kardeşim. Al. Aşkım neredesin? Kemal ve Hasan'a ders çalışıyorsunuz. Ha, saat bir buçukta. Saçmalıyorum. Bu sefer gerçekten seviyorum ya. Gerçekten.
E nerede kız?
E burada Özge.
Buradayım ya.
Aşkım.
Pardon, sigaranız var mı acaba? Pardon, ateşiniz var mı?
Bir yan arabadan gergeden taşşağı istemediğin kaldı amına koy. Abi tadına bakabilir miyim ya? Çileklerini kim yedi?
Ben yemedim abi.
Evrende yalnız değiliz. Gidin kendi bahçenizde oynayın.
Teyze senin kimin olmuş?
Emre ya, akşam Buket gelecek. Etraftaki çöpleri toplasana abi.
Topladım mı oğlum zaten, ben titiz bir adamım, biliyorsun beni Allah.
Hafif misin oğlum sen? Erkek adam yakışıyor mu lan bu şarkı? Arkadaşlar can güvenliğiniz için lütfen aracı dikkatli kullanın. Değil mi Emre?
Evet evet kesinlikle.
Abi erkek için araba prestij. Lüks arabaya bineceksin. Abi elitlik, elitlik. En önemlisi elitlik.
Abi bu sepet sana gelmiş.
Çok şekermiş. Yanlışlık olmasın.
Oğlum Anıl'la ilgili bilmen gereken şey müzik sevmiyor.
Ha, aklımda olsun. Abi bir şey söyleyeceğim, kimseye söyleme.
Ne oldu ya?
Geçen atomun üzerine oturdum, parçalandım.
Aa, siktir ne diyorsun oğlum, sakın kimseye söyleme, rezil oluruz.
Kanka yemekle aran iyi galiba.
Aa nereden aldın Allah'ın mercimek beyinlisi seni? Alo, ödemeyi yapmamışsın abi. Sana bir hafta müddet. Ya yaparsın ya yaptırtırım. Allah'ım ya. Madem partide konsept ışık, o zaman görüşeceğiz. Önce. Ya biz seninle kırdığını düşünüyoruz. Sonra. Lan ver ver, kendi kendini çekme, ben çekerim seni, tamam.
Abi yılbaşı ne yapacaksın?
Ya çocukluk arkadaşlarımla çıkacağız dışarı. Oğlum sizi çok özlemişim ben de ya. Beraber çıktığımız çok iyi oldu.
Anneyle konuşurken. Ya biliyorsun telefonda konuşmayı sevmiyorum anne. Kızla konuşurken. Ya önce sen kapa.
Brazzers'taki kel adamın adı neydi lan?
Kaslı olan şu hani herkesi.
Johnny Sins. Osman bugün bende bir şey mi var? Herkes garip garip bakıyor abi.
Saçmalama mı oğlum, ne alakası var? İnsansın sen de işte.
Kanka maaşı aldım, partiye kaçıyoruz. Ertesi gün. Ay başında uyandırın. Gökçe gel öp bakalım şuradan. İz çıksın havamız olsun. Bu nasıl dudak lan? Üst dudak nerede?
Ya sen kimsin ya? Senin dolapta ne işin var?
Oh hi, uh, sir, do you know where's the Blue Mosque? Kardeşim hiç takma kafana, kadınlar bencil bencil.
Senin anan bencil.
Aynen aynen, hak vermene sevindim. Abi sonunu ölçtün mü? Kaç santim?
yirmi kardeş.
Adamı dolabı ölç diyoruz, ne ölçüyor anasını?
Gecenin hatırına giriver koynuma.
Ya Seda makas var mı ya?
Ya al ama geri ver bak. Hep unutuyorsun sonra.
Canım sağ ol ya, hayat kurtardın ya. Ofisin en yakışıklısı ya bu kızlar. Değil mi? Değil miyim? Ha kız? Kameradan çekindiler abi. Ya tanıyorsun beni, yapamam. Tamam tamam. Vajina.
Çalma lan mayınları.
Çalarsan ne olur lan?
Allah!
Tut! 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 Bak öğrenci işleri nerede acaba?
Abi hemen solda.
Makine fakültesi.
Sol abi sol.
Gemi inşaat.
Sol abi.
P T T.
Soldan gidiyorsun.
Çatı restoran.
Hemen şurası abi. Uçmuyorum artık. iki gram kriptona muhtaç ettiler, muhtaç, yazıklar olsun.